Jaguarlar genellikle leoparlarla karıştırılsalar da onlardan daha güçlü çene yapısına ve daha kısa, daha kaslı bir gövdeye sahiptirler. Güney ve Orta Amerika'nın ormanlarında yaşarlar ve Amazon yağmur ormanlarının en büyük yırtıcısıdırlar. Çene basınçları o kadar kuvvetlidir ki zırhlı kaplumbağaların kabuğunu kırabilir, hatta timsahların kafatasını delip öldürebilirler. Yüzmeyi severler ve suyla araları mükemmeldir. Bu özellikleri onları diğer büyük kedilerden ayırır. Gece avlanmayı tercih ederler ve avlarını pusuya yatarak sessizce takip ederler. Genelde tek başlarına yaşarlar, oldukça bölgeci hayvanlardır ve kendi alanlarını kokularla işaretlerler. Tüylerindeki benekler rozet şeklindedir ve içlerinde genellikle bir nokta bulunur. Bu desen her jaguarda farklıdır. Kara jaguarlar halk arasında panter olarak bilinir. Aslında bunlar sadece pigment fazlalığı nedeniyle siyah görünen jaguarlardır. Dişiler doğumdan önce gizli yuvalar oluşturur ve genellikle bir dört yavru doğururlar. Yavrular iki yaşına kadar anneleriyle kalır. Jaguarlar ağaca tırmanma konusunda çok yeteneklidir ve avlarını ağaçlara da taşıyabilirler. Beslenme konusunda seçici değillerdir. Memelilerden kuşlara, sürüngenlerden balıklara kadar birçok türle beslenirler. Jaguar kelimesi Guarani dilinde bir sıçrayışta öldüren anlamına gelir. Gözleri gece görüşüne çok uygundur. Yağmur ormanlarının yok olması jaguarların yaşam alanlarını büyük ölçüde tehdit etmektedir. Dişi jaguarlar yalnızca birkaç gün süren kızgınlık dönemlerinde erkekleri kabul eder. Karada sessizce yürüyebilirler çünkü yastıklı patileri ses çıkarmadan ilerlemelerini sağlar. Kemikleri kolaylıkla kırabilir, bu da onları avlarının kalıntılarını da tüketebilen verimli yırtıcılar haline getirir. Çiftleşme dönemleri dışında oldukça saldırgan olabilirler. Ortalama ömürleri doğada on iki on beş yıl, esaret altındaysa yirmi yıla kadar çıkabilir. İnsanlardan uzak durmayı tercih etseler de habitat çatışmaları nedeniyle zaman zaman yerleşim yerlerine yaklaşabilirler. Tıpkı kediler gibi mırlayabilirler ama kükreme yetenekleri de vardır. Görme duyuları kadar işitme yetileri de çok gelişmiştir. Sembolik olarak jaguar birçok yerli Güney Amerika kabilesinde güç, karanlık ve doğaüstü güçlerin temsilcisidir.